Van'da kentsel dönüşümle hasarlı binalar yıkılıyor sevgili izleyiciler. Olası depremlerde can ve mal varlığını korumak için riskli olduğu tespit edilen binaların kentsel dönüşüm kapsamında yenileme çalışmaları yapılıyor. Yıkılan binaların yerine yenileri inşa edilecek.
Kentsel dönüşümle hasarlı binalar yıkılıyor. Olası depremlerde can ve mal varlığını korumak için riskli olduğu tespit edilen binaların kentsel dönüşüm kapsamında yenileme çalışmaları yapılıyor. Van'ın Şerefiye Mahallesi İrfan Baştuğ Caddesi'nde 2011 Van depreminden sonra hasarlı olduğu iddia edilen, yaşı ve ekonomik ömrü de dikkate alındığında riskli olduğu tespit edilen bina kentsel dönüşüm kapsamında yetkililer tarafından yıktırılıyor. Alt katında iş yerlerinin olduğu, üst katlarında ise ailelerin yaşadığı konutların olduğu 40 yıllık bina kentsel dönüşüm kapsamında yıkılarak yerine yeni bina inşa edilecek. 40 yıllık eski binanın depremde hasar görüp görmediği merak konusu olurken, hasarlı ve eski binanın yıkılıp yerine yeni konut ve iş yerlerinin yapılması vatandaşlar tarafından doğru bulunuyor.